Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün tavuklu pilav çorba yapacağım. Tavuğumu yıkadım, doğradım, haşlamaya bıraktım. Tavuklarım haşlandı. Şimdi çıkaracağım tavuklarımı. Sevgili takipçilerim, bugün sizlere tavuk sulu çorba yapacağım. Kış çorbası, yaz kış yenilen bir çorba ama kışın daha tercih edilen bir çorba. Tavuklarımı haşlamıştım daha önceden. Şimdi tencereme yağımı koydum. iki kaşık unum, unumu karıştırıyorum. Unum pembeleşene kadar karıştırmaya devam edeceğim. Unum olmaya hazır. Altını kısayım. Ben de bu arada terbiyemi yapayım. Altını kıstım. Şimdi geçeyim terbiyeme. Bir çay bardağı yoğurt terbiyem için. Yumurta bir tane. Yarım limonumu sıkıyorum. Suyumu ilave ediyorum. Güzel bir çırpıyorum bunları. Hepsini birlikte bir çırpıp süzüyorum. Unum kavruldu. Topalaşmaması için bir bardak soğuk su ilave ediyorum. Üzerine de haşladığım tavuk sularımı ilave ediyorum. Tavuk suyumu süzdüm. Karıştırıyorum toparlak olmasın diye. Kaynamaya bırakıyorum. Yavaş yavaş terbiyemi ilave ediyorum. Terbiyemi süzdüm. Kaynamaya bırakıyorum. Kaynayana kadar karıştırıyorum. Sevgili takipçilerim, siz orada çorbam kaynarken ben de bunları doğradım. Tavuklarım haşlanmış, tavuklarımı ince ince doğradım. Parçalayabilirim de doğradım. Siz nasıl isterseniz öyle yapın. Orada çorbam kaynıyor. Ben de bunları doğradım. Çorbam kaynamak üzere. Biraz nane, biraz karabiber, biraz da pul biber attıktan sonra karıştırıyorum. Sevgili arkadaşlar, abone olmayı unutmayınız. Rica ediyoruz.
Çorbam kaynadı. Tavuklarımı da buluşturdum. Üzerine de şimdi kırmızı biberle bir tereyağı yakacağım. Şahane bir çorba. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Tereyağımı da burada kızdırıyorum. Çorbam oldu. Yağsını da veriyorum. Harika bir tavuk çorbası oldu. Yiyenlere, tadanlara afiyet olsun. Limon da yanında. Afiyet olsun.